Yıldız Erkekler Greco-Romen Güreş.
Sezon boyunca ortaya koyduğu performansla dikkat çeken Karatay Belediyespor final yolculuğunu Türkiye ikinciliğiyle taçlandırarak Konya'da daha önce elde edilmemiş bir başarıya imza attı.
Acele etme. Önemli değil. Sakin. Puan alacağız. Önemli değil. Risksiz. Dış kollardan.
Grup maçlarında etkili bir performans sergileyen Karatay Belediyespor ilk olarak grubunu lider tamamladı. Çeyrek finalde İstanbul Büyükşehir Belediyespor'u 8'e 2 mağlup eden Karatay ekibi yarı finalde ise Osmaniye Gençlik Spor'u 7-3 yenerek adını finale yazdırdı. Final müsabakasında Kayseri Şekerspor'la karşılaşan Karatay Belediyespor sezonu Türkiye ikincisi olarak tamamladı. Türkiye ikinciliğinin hem Karatay hem de Konya için büyük bir önem taşıdığını belirten Başkan Hasan Kılca, Yıldızlar Ligi'nde elde edilen Türkiye ikinciliği ilçemizin spora bakışının sahadaki karşılığıdır. Sporcularımızın her karşılaşmada gösterdiği özgüven, disiplin ve kararlılık hepimizi gururlandırdı. Gençlerimizin aldığı her puan emek, sabır ve inancın bir ürünüdür. Ben bu süreçte onları yetiştiren antrenörlerimizi ve teknik kadromuzu tebrik ediyorum dedi.
Kaldır lan. Aslanım benim be.